Çok hızlı giriyorum. Kuluçka merkezinin tanımını yapmak isterim öncelikle. Kendi işini kurmak isteyenlerin ilk uğrak noktasıdır aslında kuluçka merkezleri. Ar-Ge niteliği taşıyan, fikri ve projesi olan kişilere özellikle bu ofis, teknik, altyapı, mali danışmanlık ve pazarlama desteği verilen kurumlardır. 3 Şubat 2021'de resmi gazetede yayınlanan ki 4691 sayılı Teknoloji Geliştirme Kanunu'nun 5. Maddesi olarak yayınlanan kuluçka merkezleri, yani teknoloji geliştirme bölgelerinin dışında kuluçka merkezleri de açar hükmünden sonra ben bu taleplerin, bu arz olduğu için, arz olacağı için taleplerin daha da artacağını düşünüyorum. Tabiatıyla öyle bir dönem gelecek ki belki teknoloji, teknoparklar arasında bir yarışma da olacak. Şu anda ağırlıklı olarak Türkiye'de var olan teknoparkların ekseriyeti, güçlü bir oranı üniversitelere ait. Ve bunlarda doluluk oranı %100. Yani tabiri caizse giren çıkmıyor. Tabiatıyla onların kalma süreleri de vardır. Onların belli bir programı var. Ona girmek istemem. Konu uzar. Neticede 3 Şubat 2021'den sonra teknopark yapımında bir artış olacağını düşünüyorum. Bölgenin dışında yapılacağı için kurulmasının biraz daha kolay olacağından bahisle. Tabiatıyla bundan sonra da bir yarış olacaktır ama nitelik yarışının da olması gerektiği şekliyle kamu otoritesi tarafından denetlenir bir şekilde ekosistemin dışına çıkmayacak şekilde olmasını öncelikle söylerim. Ve şu şekilde uygun görürseniz bitirmek isterim.
Buyurun.
Bütün bu anlatılanlar bizim için gerekli olan konular. Yani ben yine atıfta bulunarak konuşmamı bitirmek isterim. Yani 18. Yüzyıl buhar, 19. Elektrik, elektronik, elektrik, 1970 bilgisayar ve 1990'dan sonra internet çağına girdiğimiz bir dönemde hele de dünyada temiz suya ulaşan insandan fazla akıllı telefona ulaşan insan sayısı var.
Son cümle alalım. Kadir Bey, toparlayalım.
Türkiye'de 3000, Türkiye'nin 7 katından büyük, Türkiye'de dünyanın 7 katından büyük fiber optik bir ağ var. Dolayısıyla bundan geri kalamayız, beri kalamayız. Yani siz teknoloji üretemezseniz uygulayan ülke olursunuz. Pozisyon almak bizim yapacağımız hazırlıklarla, Gayretle, mücadeleyle, mentörlükle, danışmanlıkla ve kamu otoritesinin regüle edeceği bir mantıkla sürdürülebilir olacağını da gizli. Ben bu fırsatı verdiğiniz için ben de Girişimci İş Adamları Vakfı heyeti adına sizlere ve konuklara ve izleyenlere teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Çok teşekkürler Kadir.
Şimdi fonları aslında bir devlet ve özel sektör ayırabiliriz. Zaten devletin vermiş olduğu fon yani hibeleri konuştuk. Şimdi özel sektörde de yararlanabilecekleri fonlar, melek yatırım ağları var ülkemizde. Risk sermayeleri var, girişim sermayeleri var. Kitlesel fonlama var. Kitlesel fonlama Avrupa veya da Amerika gibi değil ama yine de birkaç tane böyle başarılı örnekler var. Devletimiz burada biraz aslında küçük bazlı yatırımları biraz teşvik etmek adına melek yatırımla da alakalı, bireysel katılım sermayesiyle de alakalı düzenlenmiş bir mevzuat var. Burada aslında girişimlerimizi, girişimcileri hedefliyorlar. Girişimcilere kaynak aktarmak için kuruluyor. Girişimlerinin aslında finansman kaynakları da işte önce kendi sermayesi, çevresi, bankadan alabileceği krediler ki kredi de kredibiliteye bağlı. Yani direkt alabilecekleri de bir kaynak değil. Bunlarla alakalı bu işletmelerden veya da bu yerlere başvurarak bunları alabilirler. Burada tabii bir bana göre bir ekonomik modelin değişmesi gerekiyor. Bakış açısının değişmesi gerekiyor. Aslında özel sektörün melek yatırım ağlarının fonladığı rakamlar çok küçük. Yani bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde mesela Haziran rakamlarını vereyim sadece. 22 trilyon dolar emeklilik yatırım fonları var. Tabii bu fonlar mesela hep girişimlere ve teknoloji girişimlerine gidiyor.
Son birkaç cümleyle toparlayalım.
Türkiye bunun çok gerisinde. Biraz artık iş dünyasının da yatırımcılarımızın da bakış açısını, enerjisini ve sermayesinin en azından belirli bir kısmını buraya yönlendirirse biz burada inanın hem ülke olarak hem yatırım yapan kişiler olarak, insanımız olarak çok ciddi katma değerler elde edeceğiz.
Çok teşekkürler Gökhan Bey.
Ama çok kısa toparlamaya çalışacağım. Yurt dışı sadece bu kamu kaynakları sadece ülke içinde de verilen kaynaklar var. Son dönemde özellikle teknoloji firmaları için Estonya hükümetinin açtığı iki farklı destek programı var. Bunun yanı sıra Belçika üzerinden verilen Horizon projeleri var. Firmaların projelerine uygun bunlara başvurmalarını öneriyorum. Bu fonlanlı projeler bunlar. Özellikle Estonya hükümetinin verdiği Startup Vize programının şöyle bir avantajı var. Az önce Gökhan Bey'in bahsettiği melek yatırım fonları ile alakalı bir avantajı var. O da şu: Startup Vize programına kabul edildiğiniz takdirde hem orada ofis açıp oturma ve çalışma izni alabilir hem de buna ek olarak Avrupa Birliği'nin tüm melek yatırımcılarının ortak toplandığı bir ağda projenizin fonlanmasını sağlayabilme imkanınız doğuyor. Buna ek olarak ihracat günümüz koşullarında tüm dünyadaki firmalar için en önemli gelir kalemi.
İhracata yönelmesi her firma için çok büyük önem arz ediyor.
Son birkaç cümleyle toparlayabilir miyiz Bikem Hanım?
Teknoloji firmaları, tabii teknoloji firmaları özelinde hizmet ihracatına ciddi destekler veriliyor. Bunlar yurt dışında ofis açtığınızda alabileceğiniz kira desteklerinden tutun, yazılımcı çalıştırdığınızda alabileceğiniz destekler, sadece reklam, tanıtım, pazarlama için geliştirdiğiniz yazılımlarla ya da ürünlerinizle alakalı yıllık 450 bin dolara varacak kadar reklam tanıtım desteği var ülkemizde bakanlık tarafından verilen. Yine KOSGEB'in 300 bin liralık ihracat geliştirme desteği var. Bunlar çok büyük montanlı destekler. Seyahat için yılda 50 bin dolar seyahat desteği var. Yurt dışında iş yapıp müşteri bulabilmeniz için. Bu destekleri girişimcilerin ihracatlarını geliştirmek ve yurt dışına açılabilmek için kaçırmamalarını, bu noktada da ihracat yaparken körlemesine bir ihracat değil, yurt dışı pazar araştırmalarıyla fizibilite yaparak bilimsel bir ihracat metodu izlemelerini tavsiye ediyorum.
Çok teşekkürler.
Ve herkese çok teşekkür ediyorum. İzleyen, dinleyen, Şenol Bey'e ve Bengü TV ailesine.
Çok teşekkür ederiz Bikem Hanım.